Şimdi şöyle söyleyelim. Ee, şimdi virüslerin ve işte bakterilerin çeşitli modellenmeleri yapılabiliyor ve hastalıklar olduğu zaman, ama bu modellenmeler sonuçta önceden bildiğimiz e, verilere dayalı olarak yapılıyor. Onlar inceleniyor ve olası olarak bunun nasıl bulaşabileceği, nasıl e, seyredebileceği hesaplanıyor. Mesela bir grip e, virüsü için e, artık iş öyle bir hale almıştır ki yani e, ilaç firmaları, aşı firmaları işte her sene çıkacak e, virüslere göre yeni aşılar geliştirmekte ve bunların nasıl yayılabileceğine dair çok ciddi artık öngörüleri de doğru çıkmakta. Ama grip bizde çok uzun yıllardır beraber olan bir e, virüs tipi, e, grip virüsleri. E, fakat bu koronavirüslerinin covid on dokuz tipi çok yeni bizim için. E, ve sars ve mers'ten de farklı. Hani önceki tecrübelere dayanarak sars ve mers'te evet bazı teknik bilgiler elde ediyoruz ama bulaşıcılığı çok farklı olduğu için e, gripten de biraz farklı bulaşıcılığı. Çok net bir şey söylemek e, bilimsel olmaz. Ama tabii ki bir öngörüde bulunmak gerekirse burada e, şu var. Yani şu anda dünyada baktığımız zaman çoğunluk kuzey e, yarımkürede. E, daha az bir kısım ve sonradan yavaş yavaş oraya doğru geçti. Güney yarımkürede. Demek ki bu ne demek? Burada kış varken orada yaz varsa e, yazın da bu virüs öyleyse e, toplumda barınabiliyor. E, ama şu anda güney yarımkürede bu virüsün sayısının az olması e, hava sıcaklığıyla mı ilişkili, hava sıcaklıkları güneşin gelme açılarıyla mı ilişkili, yoksa e, o bölgelerdeki ticaret hacmi daha düşük mü? İşte bunu bilmiyoruz. O yüzden mi? Yani sonuçta siz uçak trafiğine bakarsanız çoğu kuzey yarımkürededir. E, hani bununla ilişkili de olabilir. Yani o yüzden e, bu sene geçmeden bu işi ilgili bir şey demek doğru olmaz. Yani şimdi bir şey söylersiniz, işte Haziran'da e, bitecek diyebilirsiniz. Tutabilir de. O zaman da dersiniz ki bak ben söyledim tuttu. E, tutmayabilir de. Yani o çok bir, bir doğru bilimsel yaklaşım olmaz. Fakat şunu biliyoruz yapılan çalışmalardan arkadaşlar. E, virüsler e, nemi düşük ortamlarda e, daha fazla e, yayılabiliyorlar. Bunun termodinamik sebepleri var. E, düşük nemde e, ha, birim ha, hacimde havada bulunan e, su molekülü sayısı az olduğu için e, siz öksürdüğünüzde, e, hapşırdığınızda ya da bir şekilde havaya virüs karıştığında bu virüs parçacıkları, tabii havaya karışan virüsler tek başına olmuyor. Bunlar damlacıkların içerisinde oluyorlar. Bu damlacıklar etrafta bulunan su molekülleriyle etkileşip e, büyüyebiliyorlar. Eğer nem fazlaysa daha çok büyüyor, o zaman daha çabuk yere düşüyor. Ama nem azsa e, büyüyemiyor. Hatta tersine daha çok ufalabiliyor. E, kendisi daha nemli ortama göre. E, bu sefer e, etrafa su buharı vererekten daha küçük olabiliyor ve böylece daha çok yayılabiliyor. Yani belki de e, kış aylarında kuru hava olduğu için e, virüslerin daha fazla yayılma sebebi budur e, diye düşünüyor e, bilim insanları ve çalışmalar var. Bununla ilgili ciddi çalışmalar var. Burada havadaki nem e, ile ilişkili olarak, nem ve sıcaklıkla ilişkili olarak çeşitli artık hani dünyada e, çalışmalar yapılıyor ve e, bu bir bilgi olarak biliyoruz. <clears throat> Şimdi diğer bir konu, e, burada da ben şimdi gördüğüm bir soru. Bu olay biraz kafa karıştırmaya başladı. Bunu bir açalım. E, Dünya Sağlık Örgütü e, virüsün havadan bulaşmadığını e, söylemiş diye e, bir aç-, yazı var. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Havadan bulaşmak nedir? İngilizce'de airborne denen bir kavramdır. E, ne demek bu? Virüs e, veya herhangi başka bir bulaşıcı organizma e, uzun bir süre havada kalabiliyorsa e, ve e, siz bu havada kalan organizmayla muhatap olduğunuzda e, size bulaşıyorsa buna havadan bulaşan diyoruz. Ama şimdi buradaki e, çalışmalar esasında bin sekiz yüzlerin sonlarındaki ve bin dokuz yüz otuzlardaki e, bulaşıcı hastalıklarla ilgili yapılan e, çalışmalara dayanan kavramlar esasında. Burada büyük partikülle bulaşan ve küçük partikülle bulaşan diye ikiye ayrıldı. Ve bunun üzerine işte küçük olanlara hava yoluyla airborne dendi. İşte büyük partiküllerle böyle öksürme, aksırmadaki çıkan partiküllerin direkt size ulaşması, hani deniyor ya bir metre, iki metre diye. Bu alan içerisinde size ulaşması ise e, insandan insana direkt bulaşma olarak kabul edildi. Fakat bu çalışmanın bize kazandırdığı, pardon, bu covid on dokuz virüsünün bize e, bilimsel olarak kazandırdığı bir şey ise yapılan son çalışmalarda çok enteresan veriler ortaya çıktı. Ne demek bu? E, birincisi, e, Japonların e, lazer e, tuttuk, üzerine lazer tutaraktan e, özel kameralarla, yani bir milimetrenin on binde biri kadar küçüklük parçacıkları görebilen kameralarla yaptığı çalışmada e, insanların normal konuşurken bile e, etrafa parçacık yaydığı ve bu parçacıkların uzun süre havada kaldığı veya öksürdüğü zaman, aksırdığı zaman bu parçacıkların havada kaldığı hem görüntülü olarak belirlendi hem de simülasyonlar yapıldı bunun üzerinden ve çok uzun süre e, özellikle kapalı ortamlarda e, kalabildiği belirlendi. E, o zaman E, şimdi bu standart teori değil artık. Burada yeni bir bilgimiz var ve bu bilgiye uyacağız. Yani demek ki havada kalabiliyor, havadan bulaşabiliyor. Yani bunu değil demek Dünya Sağlık Örgütü'nün bunu demesi bir şey değiştirmeyecek. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü de bilinen kurallara göre konuşuyor. Ve Dünya Sağlık Örgütü dünyanın bir bilim otoritesi değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dünya Sağlık Örgütü en nihayetinde Birleşmiş Milletler'in bir koludur. Ee, ve içerisinde üye ülkeler bulunur. Tabii ki doktorlara, araştırmacılara danışarak işlerini yürütüyorlar ama orası bir bilim müessesesi değil. Yani bilimsel araştırmalardaki sonuçlara çok çabuk adapte olup hızlı tepki veremeyebilir. E, o şekilde bir düşünce yapısı da olmayabilir. E, o yüzden Dünya Sağlık Örgütü bir şey dediği zaman yüzde yüz doğru demek değil ama tabii ki ciddidir. Biz onun verilerini ön alacağız ama bir e, değişiklik varsa da çalışmalarda e, bilimsel olarak da bunu artık göz önüne almak zorundayız. E, bununla ilgili zaten araştırmacılar da e, durumu dile getiriyorlar. Diğer bir çalışma e, yine hapşurmayla e, beraber e, yedi sekiz metreye kadar mikropartiküllerin gittiğini ortaya koydu. Bu görüntülendi de. E, demek ki e, bir metre iki metre gibi bir kavram yok öncelikle. E, havada kalma süresi ile ilgili de şunu söyleyebilirim. E, bununla ilgili yapılan bir iki çalışma var. E, benim iki tanesine dikkatimi çekti. E, bunlardan bir tanesi Çin'de yapılan bir çalışma. E, bu arada Japonların yaptığı çalışmada şu var arkadaşlar. E, etrafta partiküller uçuşurken ki bunların videoları var. E, oraya da atabiliriz size. Bu eğer havalandırma yapıldığında iki cam e, açılıp mesela e, o hava akışla beraber bu partiküller çok hızlı bir şekilde ortamdan uzaklaşıyorlar. Hava akışını takip ediyor partiküller. E, yani hava akışı hareketinin olduğu yerde sürekli durma duramıyorlar. Çin'deki bir çalışmada bunu gösterir nitelikte. E, Çin'de hastanelerde farklı bölgelerden örnekler alındı. Yani covid on dokuz var mı diye hastaların bulunduğu ortamlarda işte yüzeylerden alınıyor. E, hastanın girdiği tuvaletten alınıyor. İşte havalandırmanın önünden çıkışından alınıyor. İşte normal havadan alınıyor. Ne çıktı burada? E, tuvaletlerde bu e, virüs partiküllerinin olduğu bulundu. Yüzeylerde daha doğrusu. E, bunun çeşitli sebepleri olabilir. E, bu virüsün sindirim sistemine de geçtiğini biliyoruz. E, burada siz e, tuvaleti kullandıktan sonra sifonu çektiğinizde vesaire de partikül oluşaraktan etrafa bulaşıklık yap- olabiliyor. Bu gösterildi zaten. E, tam yolu hani bu şekilde olduğu gösterilmedi ama sonucu gösterildi. Yani tuvalette e, görülüyor bu virüs. E, diğeri ise ilginç olan e, havalandırmanın çıkışlarında bu virüs e, tespit edildi, ölçüldü. E, nasıl ölçülüyor? İşte P C R teknolojisiyle alınıyor örnek, bekletiliyor. Oradakiler daha sonra laboratuvarda genetik materyal çoğaltılıyor. Var mı yok mu diye bakılıyor. Çoğalıyorsa var. Havalandırma çıkışlarında olduğu ne demek? İşte demin anlattığımız mesele. E, hastaların bulunduğu ortamda belki sürekli olarak durmuyor ama siz bir havalandırma sistemi kurduğunuzda, hastanelerdeki var bu zaten. E, o hava akışıyla beraber siz göremiyorsunuz. E, o partiküller hemen işte hava akışı nereyse oraya gidiyorlar. E, ve o, e, sistem boyunca hareket edip daha çıkış kısmından da dışarı çıkmışlar. E, bu sefer işte şöyle bir olay da ortaya çıkıyor. E, bu virüslerin daha uzak mesafelere yayılma riski de var. Bununla ilgili direkt covid on dokuzda değil ama SARS'la ilgili bir çalışma var. SARS'ta yapılan çalışmada, e, şu bulundu. E, birbirinden uzak bölgelerde, e, bloklarda, e, birbirleri hiç temas etmemiş insanlar arasında, e, SARS'ın, e, bulaşabildiği, e, tespit edildi bir, e, araştırmada. E, bu da hani belli mesafeli virüsün belli şartlar olduğunda aşabileceğini gösteriyor arkadaşlar.